Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi böyle yine çok güzel ve yeleklerinize çok yakışacak bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce, yani geçen yıl ben bu modelden bir bebek yeleği örmüştüm. Gerçekten çok güzel oldu ve modeli tekrardan sizlerle paylaşmak istedim. Bu sefer böyle angora tarzı bir yünle yaptım. Bakın modelin arka yüzü de bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve çok da çabuk ilerleyen bir örgü modeli. Şöyle modelimizi alalım. Modelim altının katları üzerine kurulan bir örgü modeli. Altının katları şeklinde ikili trabzan yapalım. En son 3 tane daha ikili trabzan ekleyerek modelimizi tam denk kurmuş oluyoruz. Şimdi ben burada, bu arada ipim benim bebe yünü, ipime uygun bir tığ tercih ettim. Sizler hangi yünle çalışacaksanız ona uygun tığınızı tercih edebilirsiniz. Burada şimdi 36 tane ikili trabzanımı yaptım. 36 altının katı şeklinde olacak şekilde ikili trabzanları yaptım 36 tane. Modelim tam denk gelsin diye en son 3 tane daha fazladan ikili trabzan yaptım. Sizler de bu şekilde yapın. Yani altının katı şeklinde ikili trabzan yapın. En son 3 tanecik daha ekleyin. Şimdi buradan sonra artık modelimizin ilk sırasına geçeceğiz. 3 zincir çektim. Geriye döndüm ve 3 tane ikili trabzan yapacağım. Zincirimle birlikte 3 olacak. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3. Evet, kenardaki bakın 3 tane ikili trabzanımı yaptım ve bu modelimin ilk sırası 1, 2, 3 zincir çekiyorum araya. Bu zincirleri eliniz eğer sıkıysa 4 yapabilirsiniz. Çünkü modelimiz yukarıya doğru böyle büzüşebilir. Bu yüzden elinizin sıkılığına göre bu zincir sayısına karar verebilirsiniz. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. İlk yaparken modeli 1, 2, 3, 4, 5. trabzanın tepesine böyle batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz.
Bakın böyle bir V modeli oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dediğim gibi eliniz eğer sıkıysa burayı 4 zincir yapın. Tığıma ipimi dolayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ikili trabzanın tepesine böyle bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. İlk başlarken 5. ikili trabzanın tepesine battık. Sonrakileri 6. ikili trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Ve sonrasında tığıma ipimi dolayarak tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ikili trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ikili trabzanın tepesine bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir, aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ikili trabzanın tepesine ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, aynı yere tekrar battım. İkili trabzanımı yaptım. Bakın böyle. Sonrasında sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak 1, 2, 3, 4, 5. En baştakini ve en sondakini yaparken 5. ikili trabzana batıyoruz. Böyle kenardaki 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şöyle modelimi kurmuş oldum. Zaten bu sırada anlarsınız, böyle gerdiriyorsa zincir sayısını aralardaki 4'e çıkartabilirsiniz. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. 3 zincir çektim, bir üste çıktım. Tekrardan kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Bakın şöyle kenar trabzanlarımı yaptım. Sonrasında 1, 2. 2 zincirimi çektim. Şuraya araya sık iğne olarak battım. 1, 2. 2 zincirimi çektim. Bakın şöyle bu V modelinin içine girdim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzan yaptım. Bakın şöyle 1, 2. 2 zincirimi çektim. Bu araya sık iğne olarak battım. 1, 2 zincirimi çektim. Tekrardan V modelinin içine böyle ikili trabzan yaptım. Bir zincir, tekrar aynı V modelinin içine battım. Bakın bu şekilde.
Evet, bakın sıranın sonuna kadar aynı şekilde gittim. En son yine V modelini yaptım. 2 zincir, şu 3 zincirli araya sık iğne battım. 2 zincir, sonra ikili trabzanlarımı yaptım. Kenardaki modelimiz bakın bu şekilde. Şu iki sıranın tekrarı şeklinde ilerleyecek. Şimdi yine şu ilk sırada yapmış olduğumuz modeli yapacağız. 3 zincirle bir üst sıraya çıktım. Kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Bakın kenardaki trabzanlarımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine söylüyorum, dediğim gibi eliniz sıkıysa şu zincir sayısını 4 yapabilirsiniz. Şimdi buradaki V modelinin içine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir. Yine aynı şekilde V şeklindeki modelimiz. Bu hep böyle modelimiz boyunca yukarıya doğru hep aynı şekilde gidecek. 1, 2, 3 zincir çekelim. Bir sonraki modelin içine girelim. İkili trabzan, bir zincir. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan. Bakın böyle. Bu bizim modelimiz boyunca hep aynı bu şekilde ilerleyecek. 1, 2, 3 zincir. Tekrar buradaki modelin içine batalım. Sırayı böyle tamamlayalım. Evet, bakın sırayı tekrar tamamladım. Şöyle. Şimdi bir üst sıraya nasıl geçeceğiz onu yine sizlerle paylaşmak istiyorum. 3 zincirimi çektim. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın şuradaki 3 zincirli kısma sık iğne olarak batıyorum. 3 zincir çekiyorum ve ortada giden bu modelimizin içine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yine aynı şekilde ikili trabzanımı yaptım. Bakın modelimi yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. Şuraya zincirli kısma sık iğne olarak batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar modelin içine girerek buradaki V modelini yapıyorum. Modelimiz bakın bu şekilde. Böyle şu iki sırayı böyle tekrar ederek tekrar ederek ilerleyeceğiz. Gerçekten çok güzel bir model. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Çeşitli örgü modellerinizde bunu kullanabilirsiniz. Örgü, yelek, hırka, yazlık bluzlarınızda, şal, atkı, etol yapımında da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle ilerlemiş halde bu şekilde. Bu angora tarzı bir iple ördüm. Bunu da bebe yünüyle ördüm. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz destek olarak abone olursanız çok mutlu olurum.